Mehmet. Sert bir şut kaleci. İkinci hamle top ağlara gidiyor, gol. Oscar attı, 1-0 oldu. Yukatel Denizlispor golü erken buluyor. Ev sahibi 1-0 öne geçiyor. Bir orta kafa vuruşu, top direğe çarptı. İkinci pozisyon, top ağlarda gol. Gol geliyor Yukatel Denizlispor farkı ikiye çıkarıyor. Oscar bir kez daha topu ağlarla buluşturdu. Yukatel Denizlispor 2-0 öne geçiyor. Oscar kaptırdı Kemal. Kemal. Kemal sert vurdu, top ağlarda gol. Çok güzel bir gol Kemal'den geldi. Aradaki fark 1'e iniyor. Karşılaşmada 52. dakika. Kemal'in golü. Altınordu deplasmanda golü buluyor.
Altınordu Futbol Kulübü'nün golü 9 numara Kemal Rüzgar.
Hüseyin Eroğlu oyuncularını tebrik ediyor gol sonrasında. Hüseyin önüne aldı topu ceza alanında. Hüseyin vuruyor. Son anda kaleci, ikinci pozisyon, top ağlarda gol. Golü atan Kemal. Çizgi halinde yakalanıyor Yukatel Denizli savunması. İlk pozisyonda şut. İkinci pozisyonda top önüne düştü Kemal'in. Topu ağlarla buluşturdu.